Kıymetli izleyiciler merhaba. Bugün yine bir Vodafone Pay videosuyla karşınızdayız. Vodafone Pay Mart 2024, 10 Mart'tan itibaren 2025 pardon. Kampanyada biraz değişiklik yaptı. Örneğin sürekli kullandığımız ne vardı? Mobil ödeme, QR ile ödeme kampanyası vardı. Onu 10 Mart itibariyle sonlandırmış. Güzelce 500 liraya 100 lira alıyorduk. Yani %20 idi. Onun yerine şimdi Vodafone Pay ile tüm harcamalara sadece QR'la değil, her türlü harcamalardan %10 alıp toplamda da 3500 liraya kadar nakit iade kazanabilirsin diyor. Güzelliği ertesi gün yükleniyor kampanya şartlarına göre. Ama şuraya bakıyoruz, kampanya 10.000 kişiyle sınırlıdır. O yüzden bir an önce Vodafone Pay'e girip kampanyaya katıl düğmesine, yani şuradaki şu kampanyaya katıl düğmesine basın ve kampanyaya katılın. Sonrasında yapacağınız fatura ödemeleri, alışverişler ve benzeri tüm işlemlerde %10 iade. Ama bir seferde sadece 200 lira, yani en fazla 2000 liralık bir alışveriş yaptığınızda 200 liraya kadar gelir. Ev internet faturası, telefon faturası, her türlü kurumsal ödemeler %10'u kadar iade kazanabiliyorsunuz. Kampanya şartlarına bir göz atın. Bu soru gelecektir mutlaka. Gelen parayı nakit iade, bankamatikten çekme ve benzeri kullanamazsınız. Yine fatura ödemesi ve benzeri işlemlerinizde kullanırsınız. QR ile ilgili bir şey gördüm şurada. Şuradan QR ile örneğin markette de kullanabiliyorsunuz bunu. Diğer kampanyalara bakalım. Faturamızı, cep telefonu faturamızı ödeyip %10 iade alıyorduk. Buradan geliyor zaten ama bir de bunun ekstrasını ben size göstereyim. Bakın burada bir de Freezone'la cashback, yani geri ödeme kampanyası var. Freezone'la yapacağınız fatura ödemelerinde de %10'luk bir iade geliyor. Frizon 26 yaş altındakilerle çalışıyor. Eğer 26 yaşın altında iseniz direkt tanımlama yapabilirsiniz. Ama hat sahibi 26 yaşın üzerindeyse bunun için Freezone'a nasıl kaydolabilirsiniz anlatıyorum. Frizon yazıyorsunuz. Chrome'a gidin, Google'a gidin, arama motorlarına Frizon yazıyorsunuz. Ücretli sponsorlu reklamlar burada Vodafone'dan geldi ama başka firmadan da gelebilir. O yüzden ilk çıkan şeye tıklamayın. Gidip bakın şu Vodafone.com.tr yazısını görün mutlaka. Buna tıklayın. Vodafone'un ana sayfasına gidin. Frizon diyor. Bakın burada menüye tıklıyoruz. Sol üstte hattını üstüne tanımla diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Burada kendi adın, kendi soyadın, yani 26 yaşından küçük çocuğunuz olur, yeğeniniz olur. İsmini, soy ismini, TC kimlik numarasını yazıyorsunuz. Şu an kullanmakta olduğunuz telefon numarasını yazıyorsunuz. E-posta adresi ve doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Daha doğrusu bu TC'sini tanımladığınız kişinin olması.
Sonrasında kaydet dediğinizde Freezone'lu oluyorsunuz. Freezone'lu olduktan sonra tekrar Vodafone Pay uygulamasına dönelim. Bakın burada seyahat yanımda indirimi var. Tıkla gelsin var. Migros yemek var. Defacto indirimi var. Birçok alanda birçok geri ödeme. 100'er lira 100'er lira birçok kampanyadan faydalanabiliyorsunuz. Kanalımızda bunun gibi birçok benzeri avantaj var. Ben şimdi fatura ödememi de bu şekilde yapacağım. Şurada kurumsal ödemeler yine Freezone'da var. Kampanyaları bir inceleyin. Kanalımıza da abonelik ücretsiz. Şöyle horoz resmi internet merkezi. Abone olup bildirimleri açarsanız ve oynatma listelerimize de bakarsanız bakın burada cepten bedava internet, çeşitli sinema filmleri, bildiğimiz gördüğümüz tamirat videoları, gezi videoları, birçok oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Tamirat videolarımız var, ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmından da teşekkürlerinizi iletirseniz, paylaş düğmesiyle de paylaşırsanız herkes faydalansın. Teşekkür ediyoruz.